İletişim sağlanabilmesi için İngilizce, Rusça, Arapça bilen personellerimiz var. Dış ticaret, ihracat yaparken lokal düşündüğümüzde, yani iç piyasaya yapılan, yani Türkiye içerisinde yapılan ticaretle aynı düşündüğümüzde hatalar yapıyoruz. Kayseri'deki veya Türkiye'deki birçok firma bu hataları yapıyor. Biz bu sebepten kendi bünyemizde, yani Baleko olarak ayrıldık aile şirketimizden ve ihracat yapan, sadece ihracata enerjisini ayıran bir firma olduk. Bu bizi diğer firmalardan ayırıyor. Enerjimizi, mesaimizi tamamen ihracata harcıyoruz.
Yani sizi diğer firmalardan ayıran özelliklerin başında dış ticaret geliyor, doğru mudur?
Evet.
Peki ileriye dönük hedefleriniz nelerdir? Onlardan kısaca bahsedebilir misiniz?
İleriye dönük hedeflerimiz tabii ki daha da büyümek. Bu yani genç bir firmayız. 1,5-2 yılda çok yol aldık. Yani ondan fazla ülkeyle şu an düzenli çalışıyoruz. Yani gelecek hedefimiz daha da büyümek. 20 firma, 30 firmaya katmak. Yani 20-30 ülkeye daha ulaşmak. Yeni pazarlar keşfetmek. El değmemiş pazarlar var hala sektörle ilgili. Bizim gibi servisi öne çıkan, birçok ürün malzemeyi, birçok ürünü aynı anda tedarik edebileceklerini düşünen firmalara ulaşmak. Bizim avantajımız yatak üreticisi. Mesela bir yatak üreticisine yatakta kullandığım birçok malzemeyi bizden tek beyannamede, tek banka transferinde veya tek tırda yükleme yapabiliyorsunuz ve kısa sürede hazır olan stoklarımızdan yükleme yapabiliyoruz dediğimizde bu fikir cazip geliyor. Gelecekte bu fikri yayabildiğimiz kadar yaymaya çalışacağız. Olumlu bir enerjisi var firmamızın. Yeni jenerasyon olduğumuzdan dolayı. Büyüme hedefimiz.
Daha önce bu fuara katılmış mıydınız?
Biz Baleko ailesi olarak ilk defa katılacağız bu fuara. İlk defa katıldık. Bundan sonrasına da bakacağız.
Peki şu an için bu fuardan beklentileriniz nelerdir?
Bu fuardan beklentilerimiz sektörde tanıdığımız insanlarla tekrardan karşılaşmak için geldik. Zaten sektörü biz uzun yıllardır tanıyoruz. Bu firmalar burada bizi tekrardan yeni ürünlerimizle, getirdiğimiz ürün konseptleriyle, yeni fikirlerimizle tanıştırmak için geldik. Beklentimiz yeni yüzlerde görmek. Eski yüzleri biz burada izlemek, aynı zamanda yeni yüzler görmek.
Değişmeyen lezzetimizle 21 yıldır hizmet vermekteyiz. Gece 2'ye kadar açığız. Bizi bilen biliyor ama bilmeyen kişiler de bekliyoruz efendim.
Yıllardır geliyoruz bu mekana. Özellikle kalitesinden hiçbir şekilde ödün vermedi. Vermemiş bu zamana kadar. Her zaman severek ve isteyerek geliyoruz.
Çok sevdiğim bir mekan. Yani çok kaliteli yemekleri falan. Severek arkadaşımla geliyoruz her zaman. Burayı tercih ediyoruz.
Merhabalar Bayram Bey. Öncelikle bize kendinizden ve firmanızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Merhabalar. Firmamız Baleko Dış Ticaret. Kayseri'de kurulmuş bir firmayız. Sadece ihracat amacıyla açılmış bir firma. 2018 Ocak ayından bu yana faal bir firmayız. İki ortaklı bir firmayız. Bayram Kök ve Mahmut Özüstoğlu iki ortaklı bir firma. Kayseri'de mobilya, yatak ve baza imalatı yapan firmalara yardımcı malzemeler satıyoruz. Ama kuruluş amacımız dış ticaret olduğu için aile şirketimiz, aile büyüklerimizin kurmuş olduğu firma bunları yurt içinde pazarlıyor. Bizim kurmuş olduğumuz firma aynı ürünleri yurt dışına pazarlıyor. Kuruluş amacımız ihracat. Firmamız 1,5-2. yılına girecek. Firmamız hakkında söyleyebileceklerim bunlar şimdilik. Onun haricinde firmamızda Baleko Dış Ticaret bünyesinde daha kolay iletişim sağlanabilmesi için İngilizce, Rusça, Arapça bilen personellerimiz var. Dış ticaret ihracat yaparken lokal düşündüğümüzde, yani iç piyasaya yapılan, yani Türkiye içerisinde yapılan ticaretle aynı düşündüğümüzde hatalar yapıyoruz. Kayseri'deki veya Türkiye'deki birçok firma bu hataları yapıyor. Biz bu sebepten kendi bünyemizde, yani Baleko olarak ayrıldık aile şirketimizden ve ihracat yapan, sadece ihracata enerjisini ayıran bir firma olduk. Bu bizi diğer firmalardan ayırıyor. Enerjimizi, mesaimizi tamamen ihracata harcıyoruz.
Yani sizi diğer firmalardan ayıran özelliklerin başında dış ticaret geliyor, doğru mudur?
Evet.
Peki ileriye dönük hedefleriniz nelerdir? Onlardan kısaca bahsedebilir misiniz?
İleriye dönük hedeflerimiz tabii ki daha da büyümek. Bu yani genç bir firmayız. 1,5-2 yılda çok yol aldık. Yani ondan fazla ülkeyle şu an düzenli çalışıyoruz. Yani gelecek hedefimiz daha da büyümek. 20 firma, 30 firmaya katmak. Yani 20-30 ülkeye daha ulaşmak. Yeni pazarlar keşfetmek. El değmemiş pazarlar var hala sektörle ilgili. Bizim gibi servisi öne çıkan, birçok ürün malzemeyi, birçok ürünü aynı anda tedarik edebileceklerini Düşünen firmalara ulaşmak. Bizim avantajımız yatak üreticisi. Mesela bir yatak üreticisine yatakta kullandığım birçok malzemeyi bizden tek beyannamede, tek banka transferinde veya tek tırda yükleme yapabiliyorsunuz ve kısa sürede hazır olan stoklarımızdan yükleme yapabiliyoruz dediğimizde bu fikir cazip geliyor. Gelecekte bu fikri yayabildiğimiz kadar yaymaya çalışacağız. Olumlu bir enerjisi var firmamızın. Yeni jenerasyon olduğumuzdan dolayı. Büyüme hedefimiz.
Daha önce bu fuara katılmış mıydınız?
Biz Baleko ailesi olarak ilk defa katılacağız bu fuara. İlk defa katıldık. Bundan sonrasına da bakacağız.
Peki şu an için bu fuardan beklentileriniz nelerdir?
Bu fuardan beklentilerimiz sektörde tanıdığımız insanlarla tekrardan karşılaşmak için geldik. Zaten sektörü biz uzun yıllardır tanıyoruz. Bu firmalar burada bizi tekrardan yeni ürünlerimizle, getirdiğimiz ürün konseptleriyle, yeni fikirlerimizle tanıştırmak için geldik. Beklentimiz yeni yüzlerde görmek. Eski yüzleri biz burada izlemek, aynı zamanda yeni yüzler görmek.
Yıllardır geliyoruz bu mekana. Özellikle kalitesinden hiçbir şekilde ödün vermedi. Vermemiş bu zamana kadar. Her zaman severek ve isteyerek geliyoruz.
Çok sevdiğim bir mekan, yani çok kaliteli yemekleri falan. Severek arkadaşımla geliyoruz her zaman. Burayı tercih ediyoruz.
Değişmeyen lezzetimizle 21 yıldır hizmet vermekteyiz. Gece 2'ye kadar açığız. Bizi bilen biliyor ama bilmeyen kişiler de bekliyoruz efendim.
Merhabalar Bayram Bey. Öncelikle bize kendinizden ve firmanızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Merhabalar. Firmamız Baleko Dış Ticaret. Kayseri'de kurulmuş bir firmayız. Sadece ihracat amacıyla açılmış bir firma. 2018 Ocak ayından bu yana faal bir firmayız. İki ortaklı bir firmayız. Bayram Kök ve Mahmut Özüstoğlu iki ortaklı bir firma. Kayseri'de mobilya, yatak ve baza imalatı yapan firmalara yardımcı
Merhabalar Bayram Bey. Öncelikle bize kendinizden ve firmanızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Merhabalar. Firmamız Baleko Dış Ticaret. Kayseri'de kurulmuş bir firmayız. Sadece ihracat amacıyla açılmış bir firma. 2018 Ocak ayından bu yana faal bir firmayız. İki ortaklı bir firmayız. Bayram Kök ve Mahmut Özüstoğlu iki ortaklı bir firma. Kayseri'de mobilya, yatak ve baza imalatı yapan firmalara yardımcı malzemeler satıyoruz. Ama kuruluş amacımız dış ticaret olduğu için aile şirketimiz, aile büyüklerimizin kurmuş olduğu firma bunları yurt içinde pazarlıyor. Bizim kurmuş olduğumuz firma aynı ürünleri yurt dışına pazarlıyor. Kuruluş amacımız ihracat. Firmamız bir buçuk ikinci yılına girecek. Firmamız hakkında söyleyebileceklerim bunlar şimdilik. Onun haricinde firmamızda Baleko Dış Ticaret bünyesinde daha kolay iletişim sağlanabilmesi için İngilizce, Rusça, Arapça bilen personellerimiz var. Dış ticaret İhracat yaparken lokal düşündüğümüzde yani iç piyasaya yapılan, yani Türkiye içerisinde yapılan ticaretle aynı düşündüğümüzde hatalar yapıyoruz. Kayseri'deki veya Türkiye'deki birçok firma bu hataları yapıyor. Biz bu sebepten kendi bünyemizde yani Baleko olarak ayrıldık aile şirketi.